Evet, merhaba arkadaşlar. E, Hayvanlar Alemi'nin ikinci kısmından devam ediyoruz omurgalılar grubuyla. Evet, omurgalılara baktığımızda bir canlıya omurgalı diyebilmemiz için arkadaşlar sırt kısmından sinir ağlarının geçmesi gerekiyor. Omurgalılar deyince kendinizi hayal edin. Bakın sırtımızda omurgamızın içerisinden e, ne geçecektir? Sinir ağları, e, sinir demetleri geçecektir diyeceğiz. Notokorda bulunduracaklar arkadaşlar omurgalılar ve hayatlarının bir döneminde bu arada notokorda bulundurabilirler. Hayatlarının bir döneminde solungaç yarıkları vardır. Embriyonik dönem içerisinde bizim solungaç yarıklarımız var mesela. Akciğer oluşumu olunca onlar kapanıyor arkadaşlar. Kuyruk oluşumu yine embriyonik dönemdeyken var arkadaşlar. Ee, daha sonra kuyruğumuz lizozom enzimleriyle parçalanıp yok oluyordu gibi. Dolayısıyla bu üç e, durum omurgalılarda herhangi bir dönemde olabilir. Embriyonik dönemde dahil bunu ya da ergin dönemde de devam ettirebilirler. Fark etmez arkadaşlar ama mutlaka bulunması, bu olayın gerçekleşmesi gerekiyor diyeceğiz. Suda yaşayan gruplarında arkadaşlar solungaç solunumu görülebiliyor. Karada yaşayanlarda akciğer solunumu görülecektir diyeceğiz omurgalılar grubu için. İç iskeletleri arkadaşlar kemik ve kıkırdaktan oluşmuştur. Ee, omurgasızlarda da iskelet vardı fakat kemik ve kıkırdaktan değildi. Onlarda iç ve dış iskelet görüyorduk. Ee, omurgalıların hepsinde iç iskelet kemik ve kıkırdaktan yapılmıştır diyeceğiz. Yine bütün omurgalılarda böbrek yapısı vardır. Gelişmiş, gelişmişliğe göre konuşamadım, değişebilir ama böbrek yine basit de olsa vardır diyeceğiz. Kapalı kan dolaşımı bütün türlerde omurgalılarda görülecek. Yani kan damarlar içerisinde dolaşacaktır arkadaşlar. Zaten söylemiştim, yine söyleyeyim, böbrek yapısı bulunacaktır diyeceğiz. beş sınıfa ayıracağız biz omurgalılar şubesini. Kimdir onlar? Evrimsel sıraya göre birincisi arkadaşlar balıklardır. İkincisi iki yaşamlılardır. İki yaşamlılar arkadaşlar amfibiyalar, yani kurbağa grupları. Üçüncüsü arkadaşlar sürüngenler. Dördüncü grubumuz arkadaşlar kuşlar. Beşinci grubumuzda memeliler diyeceğiz. Beş grupta inceleyeceğiz. Omurgalıların bütün e, arkadaşlar sınıflarını, özelliklerini bileceksiniz. Omurgasızlar gibi değil bunlar. Bütün özellikleri bileceğiz. Evet, balıklarla başlıyoruz. Bunlar solungaç solunumu yapacaklar arkadaşlar. Kalpleri de iki odacıklı. Bir karıncık, bir de kulakçıktan meydana geliyor. Normalde e, kulakçıklar yukarıda, karıncıklar aşağıdadır. Balıklarda bunun tam tersi. Yukarıda karıncık, aşağıda kulakçık bulunuyor. İki odacıklı bir kalpleri var. Bunlarda küçük kan dolaşımı göz, gözlenmez diyoruz. Ne demek küçük kan dolaşımı? Arkadaşlar iki tip kan dolaşımı göreceğiz bu anlamda. Biri küçük, biri e, büyük kan dolaşımı. Kapalı kan dolaşımında görüyoruz bunu. Küçük kan dolaşımı nasıl oluyor? Kalpten çıkan kirli kan Solunum organına gidiyor. Orada temizleniyor. Ondan sonra tekrar kalbe geri dönüyor. Biz buna küçük kan dolaşımı diyoruz. Büyük kan dolaşımı ise temiz kan kalpten çıkıyor, organları dolaşıyor, kirlenmiş olarak kalbe geri geliyor. Buna da büyük kan dolaşımı diyoruz. Balıklarda işte büyük kan dolaşımı var ama küçük yok. Neden? Kalpten çıkan kan solunum organına yani solungaçlara gidiyor. Tekrar kalbe geri gelmiyor. Ne yapıyor buradan? Vücuda dağıtılıyor. O yüzden tekrar kalbe geri gelmediği için küçük kan dolaşımı gözlenmez diyoruz arkadaşlar. Gelişimleri ve döllenmeleri nasıl? Bunlar e, yumurta ve spermlerini suya bırakıyorlar. Dışarıda döllenme oluyor. Yine oluşan yumurtaların gelişimi de nerede olacak? Dışarıda, suda olacaktır. O yüzden dış döllenme, dış gelişme görülür diyoruz. Vücutlarında ve kalbinde karışık kan dolaştığı için de bunlar soğukkanlıdır. Karışık kan dolaşıyorsa arkadaşlar soğukkanlı olacaklar. Ne demek bu? Değişen e, vücut, e, değişken vücut ısılıdırlar. Yani çevre sıcaklığına göre vücut ısısını değiştirebiliyorlar. Kış uykusuna yatmıyorlar yalnız arkadaşlar balıklar. Normalde soğukkanlı canlılarda biz kış uykusu vardır diyorduk ama balıklarda kış uykusu yoktur diyeceğiz. Azotlu boşaltım artıkları da amonyaktır. Bu azotlu boşaltım artıkları üç tane arkadaşlar. Bir tanesi amonyak, bir tanesi üre, bir diğeri ise ürik asit. Bunlar as-, e, nasıl atıklar? Zehirli atıklar. Bunlar vücuda atılırken o yüzden seyreltiliyor. Yani vücuda dolaşırken bizi zehirlemesin diye seyreltiliyor. Neyle seyreltiyoruz biz bunları? Suyla. Ne kadar zehirliyse arkadaşlar e, o kadar fazla su kullanırsınız atarken. Amonyak çok zehirli bir madde olduğu için arkadaşlar o yüzden bunu çok suyla atarsınız. E, balıklar suda yaşadığı için su kaybı gibi bir şey yok bunların. O yüzden direkt amonyağı bol bol suyla atabiliyorlar. Ama mesela kara yaşamına gittiğimizde kara yaşamında su kaybı çok ciddi ölümcül e, durumlara sebebiyet verebilir. O yüzden ne yapıyorlar? Amonyağı karbon katarak organikleştirip daha az zehirsiz hale getiriyorlar ve bu şekilde daha az suyla atıyorlar. Amonyaktan daha az zehirli olan üredir. En az zehir, e, zehirli olan da ürik asittir. Atıyorum ama amonya atarken yüz mililitre su atıyorsanız ürede on mililitre su atarsınız. Ürik asitte bir mililitre su atarsınız gibi. Bunları örnek olarak verdim bu arada. E, balıklarında azotlu boşaltım artar, o zaman neymiş? Amonyakmış diyeceğiz. İskelet yapıları kemik ve kıkırdaktan yapılıyor. Buna göre de sınıflandırılıyor balıklar. Kemikli balıklar ve kıkırdaklı balıklar şeklinde e, balıklar sınıfını ne yapıyoruz arkadaşlar? Takımlara ayırabiliyoruz. Vücutları da bunların pullarla örtülü. Balıkların vücutlarında pul yapısı vardır diyeceğiz.
Şimdi geldim ikinci sınıfıma arkadaşlar, iki yaşamlılar. İki yaşamlılar dediğim gibi amfibiya yani kurbağaların e, bulunduğu, semenderlerin bulunduğu gruptur. Bunların iki yaşamlı e, dememizin sebebi metamorfoz geçirmeleri. Metamorfoz neydi? Hayat döngülerinde gerçekleşiyordu. Bakın yumurtadan çıktıklarında ilk larva dönemleri var. Daha sonra ergin kurbağaya dönüştürmüşüz. Suda yaşadıkları dönemleri larva dönemleridir. Ergin kurbağalar su kurbağaları hariç kara yaşamına geçerler arkadaşlar. Suda yaşadıkları dönemde solungaç solunumu yapıyorlar bu yüzden. Karaya geçtiklerinde ise deri ve akciğer solunumuyla e, solunumlarını gerçekleştiriyorlar. Akciğer oluşumu var ama akciğerlerde dallanmalar olmadığı için basit bir akciğer yapısı var. O yüzden deri solunumu bunlara yardımcı oluyor. Deri solunumu yaptıkları için de vücutları ıslak mukusla arkadaşlar kaplıdır. Deri solunumu yapan canlıların e, vücutları mukusla kaplı oluyor ki atmosferdeki oksijenin e, vücuda alınması e, nemli dokuda olabilmesi için. Kalpleri bunların balıklardan farklı olarak artık üç odacıklıdır. İki tane kulakçık var arkadaşlar. Şöyle bir tane de karıncık bulunuyor. Üç odacıklı yapı vardır. Temiz ve kirli kan karıncıkta karışıyor ve vücuda karışık kan e, gönderiliyor. Bu yüzden arkadaşlar vücutlarında ve kalbinde karışık kan dolaşır diyeceğiz. E, karışık kan varsa nasıl canlılardı? Soğukkanlı canlılardı. Yani değişken vücut ısılılardı diyeceğiz. Çevre sıcaklığına göre vücut ısıları da değişiyordu. Bunlarda artık kış uykusu görülüyor arkadaşlar. Balıklarda yoktu ama bunlarda kış uykusu vardır. Dediğim gibi derileri mukusla kaplıdır. E, döllenmeleri yumurtalarını dışarı bırakıyorlar. Dış döllenme. Yine arkadaşlar e, gelişimleri de dışarıda suda olacaktır. Dış döllenme, dış gelişme gözlenir diyeceğiz balıklarda olduğu gibi. Azotlu boşaltım artıkları da bunların e, üredir arkadaşlar. Ergin kurbağalar için, larvalarda ise yine amonya göreceğiz diyelim. Ben bir de burada larva ve ergin kurbağayı bir karşılaştırayım ama e, çok da detaya girmeden karşılaştırayım. Larvalar biraz balıklara benziyor. Kalpleri iki odacıklı arkadaşlar. Ergin kurbağaların kalpleri üç odacıklı olacak. Larvaların kuyrukları var arkadaşlar. Ergin kuyruklu, ergin kurbağalarda kuyruk yoktur diyeceğiz. Larvalar solungaç solunumu yapacaklar arkadaşlar. Ergin kurbağalara baktığımızda ise bunlarda akciğer solunumu ve deri solunumu olacaktır. Yine e, larvalara baktığımızda arkadaşlar e, larva dönemindeyken hani suda yaşıyorlar ya, solungaç solunumu yapıyorlar demiştik. E, bir şey daha söyleyecektim. Bak kafam gitti bir saniye.
Ha, üyelerinden bahsedecektim. Larvaların arkadaşlar suda oldukları zaman sadece ön iki üyesi var. Kuyruk var çünkü. Erginlerde ise arkadaşlar artık kuyruklar yok olacağı için dört üyeye sahip olacak. İki önde, iki arkada dört üye olacaktır diyeceğiz. Evet, geldim sürüngenlere arkadaşlar. Balıklar, iki yaşamlılar, üçüncü arkadaşlar grubumuz ise sürüngenlerdir. E, sürüngenler sınıfına baktığımızda solunum artık akciğer solunumu yeterli oluyor. Artık akciğerler şöyle kurbağalarda şöyle yapalım. Torba gibiydi arkadaşlar. Bunlar da artık içeriye doğru e, yüzey genişliği yapıyor. Şöyle içeriye doğru kıvrımlar oluşturuyor. Bu şekilde e, yüzey alanını genişletiyor sürüngenlerin akciğerleri. O yüzden akciğer solunumu yeterli oluyor. Bunların da kalpleri üç odacıklı. Aynı kurbağalarda olduğu gibi. Fakat bunların karıncıklarında yarım perde oluşmaya başlıyor. Yarım perde var. O yüzden de e, kalplerinde kan e, kısmen karışıyor ama vücuda yine karışık kan gönderiliyor. Bu yüzden soğukkanlı canlılardır diyeceğiz. E, kalplerinde ve vücutlarında karışık kan dolaşacaktır diyeceğiz. Bunlarda da yine karışık kan olduğu için kış uykusu vardır diyoruz arkadaşlar. Artık burada döllenme iç döllenme olacak. Çiftleşme şeklinde olacak arkadaşlar. Canlı vücudunda döllenme olduktan sonra yumurtalar dışarıya bırakılıyor ve dış gelişme gerçekleşiyor diyelim. Vücut örtülerine baktığımızda bunların artık keratin pul ve plakları var. Balıklarda pullarla örtülüydü. Kurbağalarda mukus salgısı vardı. Nemli deri vardı, ıslak deri vardı. Bunlarda ise keratin, sert pul ve plaklar göreceğiz diyelim. Azotlu boşaltım artıkları da bunların ürik asittir diyelim arkadaşlar. Balıklarda amonyaktı, kurbağalarda ergin olarak, iki yaşamlarda ergin olarak üreydi. Bunlarda ise ürik asit görüyoruz diyeceğiz. Evet, burada bir istisnamız var. Timsahlar. Timsahların kalpleri dört odacıklı arkadaşlar. Yani yarım perde kapanmış artık. Bu yüzden de arkadaşlar e, temiz ve kirli kan kalpte karışmıyor. Fakat kalpten atar damarlar çıkarken, akciğer atarı ve aort çıkarken arada bir tane bir kanal var. Biz o kanala Panizza kanalı diyoruz. Bu kanalın kapağı açılıyor arkadaşlar ve orada e, temiz ve kirli kan yine karışıyor. Bu yüzden de vücutta kirli kan dolaşıyor. Vücutta kirli kan dolaştığı için bu canlılar yine soğukkanlıdır. Yani değişken vücut ısılıdır diyoruz. Çevre sıcaklığına göre vücut ısılarını değiştirebiliyorlar. Geldim şimdi kime? Kuşlara. Dördüncü sınıfımız arkadaşlar omurgalılar şubesinin. Kuşlarda akciğer solunumu var. Bunlar da akciğerlerinin arkadaşlar önünde ve arkasında hava keseleri var. Ön hava kesesi, arka hava kesesi. Ee, kuşlar Ağızdan aldıkları havayı önce arka hava kesesine getiriyorlar, akciğerlere geçiriyorlar, sonra ön hava kesesinden hop ağızlarıyla dışarıya atıyorlar. Yani aldıkları havadan çok fazla yararlanabiliyorlar. İçindeki oksijenden hem arka hava kesesinde hem akciğerlerde yararlanabiliyorlar. Bu anlamda önemli bir adaptasyondur bunlar da hava keseleri. Kemikleri arasında da hava boşlukları var. Havayı depolayabiliyorlar. Hem de hafif olmaları sağlanıyor. Uçtukları için hafif olması gerekiyor ya. Bunu da sağlamış oluyorlar. Bunların ön üyeleri yok artık. Bunlar kanata, kanat yapısına dönüşmüşler arkadaşlar. Uçmayı sağlayan kanatları vardır diyoruz. Bunların vücutları da tüy ve teleklerle kaplıdır. Telekler uçma tüyleri arkadaşlar, büyük olanlar. Tüy ve teleklerle kaplı bir vücut örtüleri vardır diyoruz. Dikkat! Diyafram diye bir kavram giriyor artık burada. Kuşlarda arkadaşlar zardan yapılan bir diyafram var. Soluk alışverişlerine yardımcı olacak bu. Yine kuşlar hafif olabilmek için dişlerini kaybediyorlar arkadaşlar. Yok dişleri. Bunlarda ne var? Gaga yapısı oluşmuş. Daha hafif olup daha rahat uçabilmek için. Kalpleri dört odacıklıdır. Timsahta olduğu gibi. Fakat bunlarda paniza kanalı gibi kanal yok. Temiz ve kirli kan kalpte ayrı, vücutta da ayrı taşınıyor. E, o yüzden de kirli kan vücuta dolaşmadığı için, karışık kan dolaşmadığı için diyelim, temiz ve kirli kan ayrı ayrı dolaştığı için bunlar nasıl canlılardır? Sıcakkanlı, yani sabit vücut ısılıdırlar. Ne demek istiyoruz burada? Çevre sıcaklığı artsın ya da azalsın, canlının vücut ısısı değişmiyor arkadaşlar. Sabit tutmaya çalışıyor. Bununla ilgili adaptasyonları var sabit tutabilmek için. Onun dışında buraya yanlış yazmışız, pardon diyelim. Kloak diye bir tane yapı var bunlarda arkadaşlar. Kloak ne? Kloak şöyle bir yapı. Ee, kuşun üreme kanalı, yine sindirim kanalı, yine boşaltım kanalı. Bu kanalların hepsi arkadaşlar bir açıklığa açılıyor. Bu açıklığın adı kloak. Bu da direkt ne yapıyor? Dışarıya atıyor bunları. Yani üremeden gelen yumurta da kloaka veriliyor. Oradan dışarı atılıyor. Sindirimden gelen atıklar da kloaktan dışarı atılıyor. Boşaltımdan gelen idrar ürik asit de buradan atılıyor. O yüzden kloak dediğimiz tek bir açıklığa sahiplerdir diyoruz. Döllenme ve gelişimlerine baktığımızda çiftleşme var, iç döllenme var ama yine yumurtluyorlar, dış gelişme olacaktır arkadaşlar. Yine kuşlarda yavru bakımı var. Sıcakkanlı canlılarda yavru bakımını görüyoruz arkadaşlar. Azotlu boşaltım artıkları bunların ürik asittir. O yüzden çok az suyla atıyorlar. Yağ depolarlar bol bol. Çünkü yağdan çok fazla enerji elde edecekler arkadaşlar. O yüzden yağ depolarlar. Uç, uçma faaliyeti çok enerji gerektiren bir faaliyettir. E, bu yüzden yağ depolama göreceğiz ve bunların bazı organları eksiktir. Mesela dişleri yoktur demiştik, gaga vardır. Hafif olsun diye bazı organlarını eksik, eksiltmişler. Mesane yoktur mesela. E, tek yumurtalık vardır mesela gibi gibi, bu sayede daha hafif bir yapıya sahip oluyor kuşlar diyelim.
Evet, son sınıfımız omurgalılarda arkadaşlar memeliler. Memelilere baktığımızda memeliler en gelişmiş hayvanlar alemi üyesidir arkadaşlar. Vücutları artık bunların kıllarla kaplıdır diyeceğiz. Kalplerine baktığımızda kalpler dört odacıklıdır. Bakın bu arada tüylerle kaplıyla çok karıştırılıyor. Memelide tüy yok, kıl, kıl vardır, onu unutmayalım. Kalpleri dört odacıklı olduğu için de temiz ve kirli kan karışmıyor. Vücutta da temiz ve kirli kan ayrı ayrı taşınıyor. O yüzden nasıl canlılardır? Sıcakkanlı canlılardır. Sabit vücut ısılıdırlar diyeceğiz. Akciğer solunumu yapacaklar. Hatta akciğerleri özelleşmiş alveol dediğimiz keselerden meydana geliyor. Bu alveol keseleri sadece memelilere özgüdür ve solunum yüzeyini arttırmak için vardır arkadaşlar. A Y T kısmında ayrıntılarına gireceğiz. Diyafram bunlarda da var fakat bunların diyaframı nasıl? Kaslı diyafram. Kuşlarda zarsı diyafram vardı. Burada kaslı diyafram var. Dikkat edelim. Soru derse diyafram bulundurma. Evet, hem kuşta hem memelide diyafram vardır diyebilirsiniz. Ama kaslı diyafram diyorsa memelilere özgü. Zarsı diyafram diyorsa kuşlara özgüdür diyeceğiz. Yine memelilere özgü bir özellik, olgun al yuvarları çekirdeksizdir arkadaşlar. Bu sadece memelilere özgü bir durumdur. E, al yuvarlar ilk oluşturduk, oluştuğunda çekirdekli ama daha sonrasında arkadaşlar çekirdeklerini kaybediyorlar. Dediğim gibi bu özellik sadece memelilere özgüdür. Süt bezi, ter bezi, kahverengi yağ bezleri bulundurmada yine sadece memelilere özgü bir özelliktir diyeceğiz. Bunları unutmayın arkadaşlar. Artık iç döllenme vardı kuşlarda, zaten başlamıştı. İç gelişme de görülüyor arkadaşlar. Hem iç döllenme hem iç gelişme göreceğiz. Yani embriyonik gelişim canlının vücudunda olacaktır. İstisnalar hariç demişiz, birazdan konuşacağız zaten. Yavru bakımı var. Sıcak kanlılarda görülür demiştim. Azotlu boşaltım artıkları bunların arkadaşlar üre. Ee, üç grupta da inceleyeceğiz biz memelileri. İlki gagalı memeliler. Ornitorenki örnek veriyoruz. Bakın gagası var, görüyor musunuz? Gaga oluşumu sadece bunlara özgüdür. Diş yoktur, gaga bulunur. Bunlar da arkadaşlar e, gelişme yumurtlayarak olur. Yani yumurta oluşumu vardır. Kuşlarda olduğu gibi geçiş formu gibi düşünebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar iç döllenme, dış gelişme vardır diyoruz. Gagalı memelilere e, özgü özellik. Keseli memelilere baktığımızda bakın kanguruyu örnek verebiliriz. E, keseli kemirgenler de var bu arada. Kanguru. E, kesede embriyonik gelişimi tamamlayacaklar. İç döllenme var. Gelişme ise arkadaşlar kısmen dışarıda diyoruz.
Dışarıda olur. Ne demek istiyorum burada? E, bunlar da iç döllenme oluyor. Daha sonra e, yumurtalıktan, daha doğrusu rahimden diyeyim. Rahimden böyle kurtçuk gibi e, embriyo çıkıyor. Tırmanıyor dışarıdan, kesenin içine yerleşiyor ve gelişimini kesenin içine tamamlıyor. Bir kısmını içeride, rahimde, bir kısmını da dışarıda kesede tamamladığı için arkadaşlar iç döllenme, e, kısmen dış gelişme vardır diyeceğiz. Plasentalı memeliler ise bizim de grubunda olduğumuz memeli grubu. Mesela burada maymunları örnek verdik. Bunlar da gelişim arkadaşlar iç döllenme, iç gelişim olacak. Ne demek istiyoruz burada? Embriyonik gelişim rahimde tamamlanır. Rahimde tamamlanır diyoruz. En büyük grup budur zaten. Plasentalı memeliler memelilerin en büyük grubudur diyeceğiz. Evet, memelilerin genel özelliklerini verdik. Özellikle memelilere ait özellikleri bilin arkadaşlar. Unutmayın. Bunlara dikkat edeceğiz. Ben şimdi burada bir toparlama yapmak istiyorum size. Burada boşluk varken hazır. Bir, burada bir tablo gibi bir şey yapalım. Karşılaştırmalı olarak unutmayalım gençler. Şimdi hop çizdik. Kimler mesela arkadaşlar? Kuşlar. Şey pardon, balıklarla başlayalım. Niye kuşlarla başladık? Pardon. Balıklar. Kurbağalar. İki yaşamlar aslında. Bu da ben eski alışkanlık kurbağalar diyorum. Sürüngenler, kuşlar ve memeliler olarak düşünelim. Şimdi mesela kalp yapılarına baktığınızda arkadaşlar kalpleri iki odacıklı. Kurbağaların üç odacıklı, sürüngenlerin üç odacıklı, kuşların dört odacıklı, memelilerin de dört odacıklıdır diyeceğiz. Yine devam edelim. Ee, vücut ısılarına göre baktığımızda balıkların vücut ısıları nasıldı? Değişkendi. Yani bunlar soğukkanlıdır arkadaşlar. Kurbağalar da soğukkanlıdır. Sürüngenler de soğukkanlıdır. Kuşlar artık sıcakkanlıdır diyeceğiz. Memeliler de sıcakkanlıdır diyecektik arkadaşlar. Devam. E, azotlu artıklarına bakalım bunların. Azotlu atıklarında balıklarda azotlu atık amonyaktı arkadaşlar. Kurbağa dediğimiz iki yaşamlılarda üreydi. Erginleri söylüyorum bu arada. Sürüngenlerde arkadaşlar ürik asit, Kuşlarda yine ürik asit, memelilerde de üredir diyoruz. Döllenme yerine baktığımızda balıklarda dış döllenme, kurbağalarda yine arkadaşlar dış döllenme, sürüngenlerde iç döllenme, kuşlarda iç döllenme, memelilerde de iç döllenme vardır. Gelişimlere baktığımızda ne kadar da güzel yazıyorum. <laughs> E, balıklarda arkadaşlar dış gelişme, kurbağalarda dış gelişme, sürüngenlerde dış gelişme, kuşlarda dış gelişme, memelilerde ise arkadaşlar artık iç gelişmeden bahsediyoruz diyeceğiz. Evet, kabaca bu özellikleri e, karşılaştırmalı olarak görebilirsiniz. Hatta vücut örtülerini de yazayım. O da gelecek karşılaştırmalı. Vücut örtülerine baktığımızda balıkların vücut örtüleri pullarla kaplıdır. Kurbağaların arkadaşlar mukusla kaplıdır. Sürüngenlerde baktığımızda keratin plak, keratin pul vardır. Kuşlarda arkadaşlar tüylerle kaplıdır. Memelilere baktığımızda ise kıl yapısı vardır diyoruz. Onun dışında sadece bunlara özgü özellikleri de sorabilir. Anlattım zaten. Onlara da dikkat ediniz lütfen. Evet, hadi örneklerimize geçelim. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi sadece memelilere özgü bir özelliktir diyor. Olgun al yuvarları çekirdeksiz, sadece memeliler. Bakın çıktı cevap Adana. Başka hiçbir canlıda yok. Devam. Yavru bakımı derse kuş memeli arkadaşlar. Sıcakkanlı olma kuş memeli arkadaşlar. Diyafram bulundurma yine kuş memeli. Deseydi ki kaslı diyafram sadece memeli olacaktı. Deseydi ki zarslı diyafram sadece kuşlar olacaktı. Ona da dikkat edelim. İç döllenme ile çoğalma demiş arkadaşlar. İç döllenmeyi kimlerde görüyorum? Sürüngenlerde görüyorum, kuşlarda görüyorum, memelilerde görüyorum arkadaşlar. O zaman sadece memelilerde sorduğu için cevabım Adana oldu. Evet, aşağıda omurgalı hayvanların özellikleriyle ilgili bir tablo verilmiş bize bu soruda. X, Y, Z canlıları hangisi olabilir diyor. Haydi bakalım. Ee, süt bezi arkadaşlar Y'de varmış. Süt bezi sadece memelilerde olur. Bakın buldum. Y o zaman memeli. Devam. Değişken vücut ısısı. Değişken vücut ısısı kimlerde vardı? Balıklar, iki yaşamlılar ve sürüngenler. Bakıyorum o zaman X balık olabilir, iki yaşamlı olabilir, sürüngen olabilir. O zaman Y ve Z'de değişken vücut ısısı yoksa Y memeli ya da kuş olabilirdi. Memeli olduğunu bulduk. Z de memeli ya da kuş olabilirdi arkadaşlar. O zaman artık memeli çıktığına göre bu nedir arkadaşlar? Kuştur diyebiliriz. Yavru bakımı bunlarda yokmuş, zaten yok. Memelilerde ve kuşlarda vardı. Metamorfoz ise bakın bunlarda varmış. Metamorfozu kimde görüyorum? İki yaşamlılarda. O zaman bunu da buldum arkadaşlar. Hadi o zaman bakalım. X canlısı iki yaşamlı olacak. Kurbağa ya da semender. Buldum.
Y canlısı memeli olacak demiştik. Güvercin kuştur gitti. Yarasa memelidir. Balık gitti. İnek memeli, yılan gitti. Z'de kuş serçe arkadaşlar bakın oldu. Bursa oldu cevap. Yani burada X ve Y canlıları birbirinden farklıdır diye de belirtsek soruda iyi olurmuş. Onu gözden kaçırmışım ama yine de zaten tek şıka düştük daha Y grubunda. Bir de burada şeyleri söyleyeceğim arkadaşlar. Birkaç tane önemli canlıyı vereceğim. Bunların ne olduğunu bilelim. Penguen mesela kuştur gençler. Ee, yarasa memelidir arkadaşlar. Ee, balina memelidir arkadaşlar. Ee, onun dışında kimi verebiliriz? Yarasayı söyledik, balinayı söyledik, pengueni söyledik. Başka semender iki yaşamlı, onu söyleyelim. Ha, kirpiyi söyleyeyim bir de. Niye yani kirpiyi karıştırıyorlar? Kirpi derisi dikenli değil arkadaşlar. Kirpi direkt memelidir. Evet, bu canlıları da belirtmiş olalım. Evet arkadaşlar, canlıların sınıflandırılmasını omurgalıları da anlattıktan sonra bitirmiş olduk. Sınıflandırma ünitesi, yani canlılar alemi ünitesinde bitirdik arkadaşlar. T Y T'nin zaten en uzun konuları hücreyle bu sınıflandırmaydı. Bir de kalıtım var, onu da göreceğiz. Ama ikinci ünitemizin de sonuna geldik. Bundan sonraki ünitemiz arkadaşlar üreme ve bölünmeler. Ee, yani bu konudan sonra artık dokuzuncu sınıfı tamamladık. onuncu sınıfa geçiyoruz arkadaşlar. Ee, son T Y T'nin üç ünitesi kalmış oldu. Evet, kendinize iyi bakın. Bol bol soru çözün arkadaşlar. Tekrarlarınızı yapın ve bu konuya özellikle yazarak çalışın. Görüşmek üzere arkadaşlar.